Arkadaşlar, boş durduğumu düşünüyorsanız beni çok üzersiniz. Ben boş durmuyorum. Evet, 24'e yakın fidan ve yabani meyve, değişik meyve tarzlarından aldım. Tamamı ağaç fidanı değil, böğürtlen vesaire dahil olmak üzere 24 civarı alışveriş yaptım. Şimdi ben bu ürünlerin bir şeyini çıkarıyorum, tablosunu. Yani ismini, aldığım ölçüyü, fiyatı, hangi mevsimde ürün verdiğini, nasıl bir meyve verdiğini, bütün özelliklerini barındıran bir tablo yapacağım. Bu tabloyu saklayacağım. Bu fiyat listesini saklayacağım. İşte ne kadar sürede büyüdü, hangisi büyümedi, hangisi büyüdü. Genellikle soğuğa dayanıklı seçmeye çalıştım. Eksi derecelere dayananları seçmeye çalıştım. Evet, bayağı zaman sarf ettim. Şimdi asıl zaman buna da sarf edeceğim. Bu bir müsvedde. Şimdi geçici olarak bir tablo oluşturuyorum. Sonra yeniden bir güzel değiştireceğim bunu. Açıkçası her meyveden birer tane almaya çalıştım. Tek almadığım incirdi. Onu da memleketten getirdim diye. Üzüm bir tane aldım. Farklı bir üzüm aldım. Uzun parmak üzüm denilen üzümden aldım. Denemek amaçlı, onu merak ettiğim için. Tadıyla ilgili değil, görseli de olsun diye. Tadı da güzeldir zaten. İnciri almadım. Ben bizim oranın incirini seviyorum. Tutmazsa tekrar oradan getirtirim diye. Onun dışında bir sürü meyve aldım. Şimdi bunları yoğun bir şekilde çalışarak bilgileri olan bir siteden aldım. Öyle tercih ettim. Yani ağacın nelere dayanıklı, neyi istediğini, ne şey yaptığını bilgilerinin olduğu bir site tercih ettim. Öbür türlü bilmeden almak bana göre değil. Yani oraya içeriğini yazmış olan siteyi tercih ettim. Bakalım, deneyelim. Denedikten sonra göreceğiz. Olan, olmayan, tutan, tutmayan, kısmetimizde ne varsa göreceğiz. Şimdi ben çalışmaya devam ediyorum. Hava çok güzel. Dışarıda inanır mısınız? Sebze yataklarını düzenleyecektim ama baktım bunu taşıyacak kimse yok şu anda. Ben dedim önce bir fidanlarımı alayım. İşte böyle. Bugün de bu çalışmayla yolumuza devam ediyoruz. Soba hafif hafif yanıyor. Ben de şu gördüğünüz şebeğin yatışına bakın. Her yerde bir şebek. Şans nerede hiç bilmiyorum. Allah bilir nerede. Bakayım. Havanın güzelliğine bakın. Şansa bakın nerede.
Oraya duş falan alıyordur o muhtemelen. Bak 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 bak, kafayı sallaya sallaya su içecek. Ah benim pamuk oğlum. Ah ah ah. Çok güzel, çok sıcak. Mis gibi bir hava. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.